Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuru kavurması yapacağız. Kurutulmuş fasulyelerimizi ve kurutulmuş biberlerimizi üstü basacağı kadar su ilave ettik ve pişireceğiz. Kuru biberlerimizi de tencereye koyduk. 1-2 tane de acı biber ilave ettim ben. Biraz acı olmasını istiyorum. Şimdi buna da su doldurup pişirelim. Kuru kavurması için tenceremize yağ ilave ediyoruz. Bir miktar. Ve ince ince, şöyle göstereyim, ince ince doğradığımız soğanları pembeleşesiye kadar kavuracağız. Pişirdiğimiz ve yumuşadığı biberleri süzeceğiz şimdi. Soğanımız kavruldu. Patlıcanlarımızı doğradım. Patlıcan da aynı şekilde kuru olarak koyabilirsiniz. Ama benim kuru patlıcanım olmadığı için yazın kızartarak koyduğum patlıcanı ve domateslerimi dolaptan çıkardım ve içine attım. Kavrulması için bekleyeceğim. 3 diş sarımsak ilave ettim. Şöyle karıştırıyorum. Kurularımın hepsini ilave ediyorum. Şöyle. Şimdi bunları kavuracağım. Kavurmama azıcık tuz, azıcık da pul biber ilave edeceğim. Kuru kavurmamız pişti ve servis yaptım. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.